Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Lazio Fan Token'ın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlardan tek tek sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Şimdi Lazio Fan Token'ın e, sıralaması, Coin Market Cap sıralaması beş yüz doksan beşinci sırada arkadaşlar. Maksimum arzı ve toplam arzı kırk milyon adetle sınırlı. Gerçekten düşük bir rakam. Ayrıca dolaşımda da sadece kırk milyon adetin yüzde yirmi ikisi, sekiz milyon altı yüz bin adedi işlem görüyor. Yani alınıp satılmaya uygun, hali hazırda şu anda alınıp satılabilen sekiz milyon altı yüz bin adet Lazio Fan Token var piyasada dolaşan arkadaşlar. Arzda, dolaşan arzda ciddi manada düşük. Biz her zaman ne diyoruz? Bir coin'de arz ne kadar düşükse fiyatlanma potansiyeli, fiyatlanma olasılığı o kadar yüksektir diyoruz arkadaşlar. Grafiğe geçecek olursak güncel fiyat şu anda iki dolar sıfır beş sent seviyesinde ve bir daralım söz konusu, söz konusu arkadaşlar. Günlük bazda alt Bollinger Bandı geçtiğimiz gün itibariyle denendi. Bugün tekrar denenme potansiyeli var mı? Var. iki dolar sıfır yirmi yedi sent seviyesine kadar bugün gün içerisinde tekrar bir geri çekilme yaşanabilir. Kırılım gelmesi durumunda veya B T C'de negatif bir hareket yaşanması durumunda, sert bir geri çekilme yaşanması durumunda bir dolar seksen dokuz sent potansiyel hedef, altına kırıp B T C'deki geri çekilmenin boyutu derinleşirse arkadaşlar bir dolar seviyesine kadar inme ihtimali taşıyor. Kesinlikle bunun bilincinde olarak yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Ancak bu demek değil ki kesinlikle bir dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanacak. Çünkü arada bizim desteklerimiz oluştu. Neresi o destekler? bir buçuk dolar seviyesi ilk destek, bir dolar on sekiz sent seviyesi ikinci destek arkadaşlar. Sonrasında da bir dolar seviyesi takip ediyor bu destek noktalarını. Şimdi şu seviyeden Lazio Fan Token alınır mı diye soracak olursanız kesinlikle şu seviyeden Lazio Fan Token alınmaz arkadaşlar. Neden?
Çünkü destek bölgesine yakın bir seviyede ve direnç bölgesine de yakın bir seviyede. İşlem ortada. İzlersiniz, takip edersiniz arkadaşlar. İlk alımını, alımınızı bir dolar seksen dokuz sent seviyesinden yapabilirsiniz, destek bölgesinden. Olur da alt Bollinger'den tepki alınır. Yükseliş gelir. iki dolar otuz sekiz sent seviyesine kadar bir yükseliş yaşanır. Kırar, üzerinde kapatır, tekrar retest dener ve aşağı yönlü kırmazsa arkadaşlar buradan da alım yapabilirsiniz. E, kesinlikle işleme ortadan girmiyoruz. Destek bölgesine yakın bir seviyeden veya direnç bölgesine yakın bir seviyeden pozisyona giriş yapıyoruz ki maksimum karlılığı sağlayabilelim. Ayrıca biz her zaman ne diyoruz? Kesinlikle sermayenin tamamıyla pozisyonlara giriş yapmayın diyoruz arkadaşlar. Az da olsa ekleme yapabilecek bir alan bırakın kendinize. Maliyet düşürebileceğiniz bir e, miktar sermaye bırakın ki kendinize. Olur da düşüşler derinleşirse veya sert iğneler gelirse arkadaşlar aşağı yönlü, bu sert iğnelerde üzerine ekleme fırsatınız olsun. Maliyeti aşağıya çekme fırsatınız olsun ki eklemeyi yaparsanız hem maliyeti aşağıya çeker hem de adet sayınızı fazlasıyla arttırırsınız. Bunu göz önünde bulundurun. Yükselişlerde takip edeceğimiz önemli direnç seviyeleri nelerdir? İlk en önemli direnç seviyemiz bizim iki dolar yetmiş dokuz sent seviyesi. Burası önemli. Kırıp üzerinde tutunum sağlanması durumunda arada direncimiz var mı? Ara direncimize bakalım arkadaşlar. Arada şurada üç dolar otuz üç sent seviyesinde bir ara direncimiz var. Bu ara direnç seviyesini saymıyorum. Ana dirençlerden bahsedeceğim sizlere. Neresi? dört dolar elli iki sent seviyesi. Kırıp üzerinde tutunması durumunda beş dolar otuz beş sent seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar. Bu seviye kırılır, üzerinde tutunum sağlanırsa bundan sonraki takip edeceğimiz direnç bölgesi sekiz dolar kırk yedi sent seviyesi. Kırılım sağlanması durumunda dokuz dolar altmış beş sent. Kırılım sağlanması durumunda on bir dolar yirmi dört sent seviyesini takip ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında zaten yükseliş keskinleşiyor ve tekrar yirmi üç dolar yirmi dokuz sent seviyelerini görme ihtimaline daha da yaklaşıyoruz. Orta ve uzun vadede şu dolaşımdaki arz sayısının düşüklüğüyle birlikte gerçekten güzel fiyatlanmalar yaşanacak e, potansiyel var. Fakat kısa vadede öncelikle B T C'nin yönünü belli etmesi gerekiyor. Onun dışında Lazio için başka söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.